Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar, sizler için Nisan iki bin yirmi bir Kelt Haçı açılımı yapıyoruz. Bakalım e, enerjiniz Nisan sonuna kadar nedir, neler yaşayacaksınız sevgili balıklar. Arkadaşlar açılımımız geneldir. Kadınlar ve erkekler için de aynıdır. Hadi bakalım gündeminiz, mevzunuz nedir Nisan ayında balık burçlarımız? Yakın geçmişte ne yaşamış balıklarımız? Akıllarında, düşüncelerinde ne var? Kalplerinde ne var? Nisan ayında ne yaşayacaklar, ne olacak? Sizin çevreye karşı duruşunuz nasıl olacak? Çevrenin size karşı duruşu nasıl olacak? Hedefleriniz, umutlarınız, hayalleriniz veya korkularınız ne olacak? Ve Nisan ayını neyle bitireceksiniz sevgili balık burcu insanları? Evet, bir konuşma var, bir müzakere var. Nedense son karta bir kart daha çekmek istedim arkadaşlar. Evet, bir konuşmalar var, bir müzakere var burada. Üçlü bir konuşma var. Ev içinde, aile içinde bu olmuş bitmiş bir olaydı. Bugüne kadar olan şeylerdir. Çok fazla konuşmalar var, çok fazla müzakereler var. Üç kişi de olabilir. Bu evin içinde veya dışarıdan birileriyle de sürekli konuşuyor durumda olabilirsiniz. Şimdi bakalım gündeminiz nedir, mevzunuz nedir? Tuz ıı, değnek ası geldi arkadaşlar. Değnek ası e, muhteşem bir enerji, yeni bir başlangıcınız var. Bir, bir şeyle böyle bir e, bir, bir e, mevzu, bir konu, bir e, yeni bir e, düşünce sizin içinizde canlanıyor veya hayatınızda canlanıyor. Yeni bir şey başlıyor. Yeni bir fikir yaranıyor, üretiliyor. Hmm. Ve size yeni bir şans veriliyor. Ama bu öyle bir e, az ki arkadaşlar, bu ani bir şeydi, şanslı. Bunu değerlendirmek lazım zamanında, yoksa fırsat kaçar bizden. E, yenilenmedir, bir, bir yere tohum ekmedir, bir şeye başlamaktır. Kupa prensi de geldi yanında, size aşkla ilgili balıklar bir teklif geliyor. Erkek de olsanız, kadın da olsanız, olsanız güzel bir başlangıcınız var. Evliyseniz çocuklarınızla ilgili bir başlangıçtır. Evliliğinizde bir tazelenme, bir yenilenme, bir canlanma, güzel bir e, enerjiniz var. E, merkez enerjileriniz muhteşem. Bunu değerlendirin, kaçırmayın. E, size bir teklif geliyor. Size bir e, romantik bir e, durum var size karşı. Hmm, yenilenme var, başlanma var. E, duygusal olarak sizi tatmin edecek, gönlünüzü okşayacak, sizi ruhen mutlu edecek e, bir e, mevzunuz var arkadaşlar. Yakın geçmişten olmuş bakalım. Yakın geçmişte eliniz kolunuz böyle bağlı, böyle bir durumdaydınız. Kendiniz feda edilmiş, hiçbir yere kıpırdayamayan, ondan sonra e, böyle asılı, asılı bir adam var burada görüyorsunuz. Eli kolu bağlı, hiçbir şey yapamayan bir durumunuz vardı. Bu yakın geçmişteydi ama şimdi gündeminizde bir yenilenme, bir başlangıç var. İnşallah değerlendirirsiniz arkadaşlarımız. Başınızda ne var? Aklınızda, fikirlerinizde ne var? Dünya kartı çıktı. Dünya kartı bu bir döngüdür. Yeni bir şey başlıyor. Geçmişi bitiriyorsunuz, yeni bir döngüye giriyorsunuz. Yurt dışıyla alakalı bir takım şeyler olabilir, durumlar. Başka şehirlerle ilgili durumlar olabilir. Ee, ondan sonra e, yeni bir döngüdür bu ama güzel bir döngüdür. E, olumlu bir şeydir. Bu büyük arkanalar içinde son arkanadır. Son karttır arkadaşlar. Bununla büyük arkanalar bitiyor. Yani tüm olaylar kapanıyor. Yeniden sıfırlanıp yeniden bir format değişerek yeni bir formata bürünüyorsunuz. Aklınızda sizin böyle bir durum var ve büyük arkanadır dediğim gibi yurt dışıyla ilgili de mevzularınız olabilir. Kalbinizde ne var? Aile. on kupa geldi. Muhteşem bir enerji var burada. Bolluk, bereket, her şeyi var bu kadının. Bu insanın her şeyi var. Kalbinizde kendinizi güvende hissediyorsunuz. Aile içinde kadın da olsanız, erkek de olsanız. Erkekseniz kalbinizde böyle bir kadın var aile içinde. Size çok yakın doğma, sizin, size ait. Anneniz olur, ablanız olur, kardeşiniz olur, eşiniz olur bilmiyorum ama bu aile kartıdır. Kalbinizde aileniz var, kalbinizde böyle bir kadın var. Kadınlarımızın da zaten kendilerini böyle mutlu, böyle bolluk içinde, güven içinde, e, rahat hissediyorlar. Bakalım Nisan'da ne olacak? İnşallah böyle devam eder derken dokuz kupa on kılıç geldi. Nisan'da ne olacak? Bir kutlama var, bir eğlence var, dörtlü bir e, toplantı var. Bu işle ilgili de olabilir, bu aşkla ilgili de olabilir. Arkadaşlar burada bir e, bir şey bitiyor. E, gezmeler, tozmalar, kutlamalar, eğlenceler bir şey vardıysa ya çok yoruluyorsunuz. Bu kadar aktiflik sizi yoruyor. E, artık kendinizi biraz bir hızaya, dinlenmeye çekiyorsunuz. Biraz e, rahatlamak istiyorsunuz. Ya sizin etrafınızda insanlardan biri hasta olabilir bu dönemde. E, buna dikkat ediyorsunuz. E, burada hasta kral var, yatıyor yatakta. E, balıklarımız e, dikkat edin, bu kutlamalarda, yeme içmelerde e, Size zararlı şeyler kullanmayın. Zehirlenebilirsiniz. E, midenize dokunu, dokunabilir. E, içkiler, yemekler sizi böyle hasta durumuna getirebilir. Doktorluk bir durum yaranabilir burada. Ee, onun için e, sağlığınıza çok dikkat ediyorsunuz Nisan ayında. Çok fazla gezip tozup kutlamalara katılmıyorsunuz. De, her şeyi e, sınırında, dozunda yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım sizin çevreye duruşunuz nedir? Siz, size bir teklif geliyor, siz istemiyorsunuz. Siz istemiyorsunuz. Onun için burada bir şey de bitiriyorsunuz. Hmm, gidiyorsunuz. Ya da yol arıyorsunuz. Ruhen büyüyorsunuz. Kendinize de etrafı öyle yalnız takılan, yalnız yaşayan, ne istediğini kendi bilen, hani böyle havanız var arkadaşlar. Ee, yani kimseye takılmak istemiyorum, kimseyle yaş- yaşamak istemiyorum, kimseyle bir araya gelmek istemiyorum, kimsenin düşüncesini önemsemiyorum. Ee, tarzı var burada. Hmm, yani niye böyle enerjidesiniz? Niye böyle yalnız kalmak istiyorsunuz? Anlamadım. Biraz beni böyle düşündürdü bu konu. Niye kendi yolunuzu kendiniz bulmaya çalışıyorsunuz? Ruhen büyüyorsunuz. Evet, büyük arkanadır bu da. Demek ki sizin dahilen ruhen büyümeniz lazım ama e, gençlerimiz için uygun bir şey değil bu. Hani yaşlı olsanız neyse yine anlaşılır bir durumdur. Ama genç insanlarımız için böyle yalnızlık. Hani size bir teklifler geliyor burada, güzel bir enerjiyle başlamıştınız ama siz niye istemiyorsunuz? Oraya takıldım ben. Niye istemiyorsunuz? Siz niye itiraz ediyorsunuz? Siz niye etrafı itiyorsunuz kendinizden? Siz niye başınızı alıp başka bir yerlere gitmek istiyorsunuz? Tek başınıza kalmak istiyorsunuz? Yalnızlığa bürünmek istiyorsunuz? Sizin etrafa karşı duruşunuz böyledir. Balıklar. Bakalım çevre size karşı nasıldır? Çevre de dürbünlüyor sizi uzaktan. Bu ne yapıyor? Nereye gidiyor? Niye böyle soğuk davranıyor? Niye böyle yalnız yaşamak <laughs> istiyor? Niye böyle yalnız takılıyor? Niye beni istemiyor? Niye benden uzaklaşıyor? Niye benden soğuyor? Hedefler var, planlar var, programlar var. Gelecek için güzel yatırımlar var. Gelecek içindir ama bunlar. Çevre size karşı iyi, güzel, pozitif, olumlu. Ama e, onlarda da bir soğukluk olabilir. Evet. Siz geçmişe gidiyorsunuz. Kendinizi geçmişte arıyorsunuz. Ee, çevrenizdeki insanlar geleceğe bakıyorlar. Gelecekte bir şey arıyorlar. Ve burada bir anlaşılmamazlık var. Yani aynı istikamete, aynı yönde bakmıyorsunuz. Birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz çevrenizdeki insanlardan. Niye? Çünkü sizin aradığın, aradığınız başka bir şey var. Çevre ise başka bir yere bakıyor. Balıklarımız zaten duygusal insanlar oldukları için duygularıyla yaşarlar. Onun için ee, Daha çok böyle kendi içlerinde ararlar her şeyin cevabını. Çevre ise değişiyor arkadaşlar. Çünkü kova çağına girdik. Hızlı bir şekilde değişim var çevrede. Sizin de artık ayak uydurmanız lazım. Peki bakalım hedefleriniz, umutlarınız, hayalleriniz veya korkularınız nelerdir? Yedi kılıç geldi. Siz e, e, size bir yalan dolan konuşuyorsunuz, ediyorsunuz demeyeceğim. Hayır, siz öyle bir insan değilsiniz. Balıklarımız e, naif, duygusal insanlardır ama e, yine de hedeflerinizde, hayallerinizde sizi aldatan, yalan konuşan, sizi e, arkanızdan e, hançerleyen, sizi böyle yılan gibi sokan birileri varsa onları gün yüzüne çıkarmak. Bakın burada e, feneri tutmuşsunuz bu hastanın üstüne. Bir şey bitiyorsa bu şey niye bitti? Burada bir arkadaş toplantısı vardı. Bu arkadaş toplantısından bir, bir, bir haber çıkıyor. Bu yurt dışı ile ilgili de olabilir ve burada e, bir şey bitiyor. Biraz sancılı bitiyor ve siz buna ışık tutuyorsunuz. Bunu aydınlatmaya çalışıyorsunuz. Bu, bu niye bitti? Bu durum niye bitti? Burada bu dört kişinin arasında ne oldu? Mevzu neydi? Konu neydi? E, niye böyle bir bitiş yaşandı diye siz böyle hmm, bir aydınlanma getirmek istiyorsunuz buraya. E, bir takım e, yani bu yılanı arıyorsunuz siz bunların arasında. E, hedefleriniz, hayalleriniz bu olabilir. Korkularınızda ise e, ya e, beni ya ben ihanete uğrarsam, ya beni ısırırsa bu yılan, e, ya ben doğru yere ışık tutmuyorsam, ya ben tehlikeyi başka yerde arıyorsam, yakınımda asıl tehlikeyi yakınımda ben onu başka yerde arıyorsam, e, ya beni de kandırırlarsa, böyle bir şey de olabilir, durum da olabilir korkularınızda. Oh, bakalım e, ay sonuna, Nisan'ın sonuna neyle geliyorsunuz? Arkadaşlar bir şey bitiyor. Bir şey bitiyor, tamamen gündemden kalkıyor. Artık siz bu yılanları, siz bu sizi ihanet edenleri, siz bu uzaklığı, siz bu yalnızlığı, yalnızlığı, siz bu mesafeyi, siz her şeyi bitiriyorsunuz. Bir yıkıp döküyorsunuz. Taşınıyor olabilirsiniz, ev değiştiriyor olabilirsiniz, ofis değiştiriyor olabilirsiniz. Devlet kurumları, kurumlarıyla ilgili herhangi bir mevzunuz, meseleniz olabilir. Ondan sonra etrafınızda böyle yalan dolan, sizi inciten, e, yılan gibi sizi sokan herhangi bir durum falan varsa bunların hepsi bitiyor, gündemden kalkıyor arkadaşlar. Ve siz bu işi takibe alıyorsunuz. Bitiriyorsunuz ama boşta bırakmıyorsunuz. Takibe alıyorsunuz. Uzaktan uzağa takiptesiniz siz. Bir sakin, sessiz bir tarafa çekilmiş, uzaktan uzağa takip ediyorsunuz. Çocuklarınızla ilgili bir durum varsa arkadaşlar, burada çocuk mevzusu da vardı. Çocukların okullarını değiştiriyor olabilirsiniz ay sonunda.
Birileriyle konuşuyorsunuz, anlaşıyorsunuz, orada memnun kalmıyorsunuz. Yeni bir hedef belirliyorsunuz çocuğunuzla ilgili. Çocuğun okulunu değiştiriyor olabilirsiniz ve uzaktan uzağa takibi alıyor olabilirsiniz. İş değiştiriyorsanız da aynı şekilde etrafınızdaki insanlara çok güvenmiyorsunuz. Sakin, sessiz ama takiptesiniz. Ee, şahsi hayatsa, özel hayatsa bu, arkadaşlarla ilgili bir durumsa bu, aynı şekilde bir takım e, ortaklıkları, arkadaşlıkları, ilişkileri bitiriyorsunuz. E, başkalarıyla devam ediyorsunuz ama yine de takiptesiniz. Uzaktan uzağa takip ediyorsunuz. Orada ne olup bitiyor çok güvenmiyorsunuz. Atılgan davranmıyorsunuz e, ama e, böyle e, dikkatinizi, nasıl derler, böyle tedbirinizi de tedbiri de elden koymuyorsunuz. Yani devam ediyorsunuz takip etmeye, kendinizi böyle sağlama, gelecek için sağlama almaya çalışmak. Evet, güzel bir şeydir arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şöyle diyeceğim. Şimdi böyle bir zorlu enerjiler çıktığında lütfen bize kızmayın. Benim çektiğim kartlarla bunun hiçbir ilişkisi yok, alakası yok. Bizler ne yaşıyorsak kartlar bize onu gösteriyor. Yani ben böyle çektim diye siz bunu yaşamayacaksınız. Siz bunları yaşadığınız için enerjileriniz budur. Kartlar bu şekilde çıkıyor. Lütfen bunu da dikkate alın. Bakalım Mayıs ayı iki bin yirmi bire balıklarımız neyle girecekler? Mayıs iki bin yirmi bir balık burçlarımız neyle giriyor? Evet, çok güzel, muhteşem bir enerjiyle giriyorsunuz. Bir yol ayrımı var. Bir karar veriyorsunuz ve sıfırdan yeni bir yola başlıyorsunuz. Uzak yoldan size çok güzel bir haber geliyor Mayıs ayında ve bir güzel, sizi mutlu eden bir resmi evrağınız var, mektubunuz var. Bu özel hayatla ilgili ise kimin de özel hayatla ilgili olabilir. Uzak yoldan bir misafiriniz gelebilir. Ee, sevdiğiniz insan gelebilir. Bir erkek var burada, atın üstünde geliyor, görüyorsunuz. Ee, veya iş teklifi gelebilir e, size. Her nedirse bir yol ayrımı var. Önemli bir karar var. Mayıs ayında uzaktan güzel, muhteşem bir yeni bir başlangıç var ve yeni sizi mutlu edecek, sizin böyle kalbinizi böyle ferahlandıracak yeni haberler var, mektup var. Resmi de olsa, böyle mesaj da olsa sizi mutlu edecek çok güzel bir enerji var Mayıs'a girişte arkadaşlar. Destenin de dibinde bakın. Burada da bir e, mutlu hayat e, hmm, çiçekler var burada da. Bu bir de şeydir, e, kılıç kralıdır. Onun için e, muhteşem bir enerji var Mayıs'a girişte. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar yazın lütfen. Kimin hayatında bu kartlar kendini nasıl gösteriyor çok merak ediyoruz. Üşenmeyin lütfen, iki üç bir iki de olsa bir yorumlar yazın. Bakalım bu kartlar sizde kendilerini nasıl gösteriyor. Onun dışında e, evet, bize de destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.